Mal oğlum işte mal. Ne olacak?
Hadi oğlum başlat abi ya, hadi be.
Ya vakit çalacaklar onlar ya. Maçı bitmesini bekliyorlar.
Aynen abi. Biz yeniyoruz yani. Hadi be.
Yok ya, böyle biter ya.
Bence daha.
Allah çok zor yenmeleri.
Zor zor, çok zor, çok zor.
Sarı kart.
Bunların hepsi benden küçük.
Abi kaç dakika vardı uzatma?
Uzatma 4 dakika verdi de.
He.
Duraklamalar çok. Duraklamalar. Şimdi biter ya. Şimdi hemen hemen biter. Belki bu son atak olabilir yani.
Osmaniyespor'da sarı kart gören oyuncu 7 numara Burak Kaya.
Hadi be. Gol! Gol be!
Gol!
Helal! Helal sana, helal helal! Helal be!
Gol!
<laughs> Helal olsun.
Gol! Gol!
Gol, helal helal.
Gol ya gol!
Helal be sana, helal. Biraz
Ben gitmem.
Bitti mi? Tamam kanka ya işte budur be.
İşte bu.